Nefes. Nefes, sen kendin mi sürüyorsun arabayı? Arkadaşlar Nefes bugün mavi arabayı kendisi... Önüne bak, önüne, kaza yapacaksın, önüne bak. Gel. Nefes mavi çok sevdiği için yine mavi renk araba seçti. Bu tarafa gelmen gerekiyor. Hey! Şoför hanım. Harika gidiyorsun. Gel. Çevir, çevir, çevir. O tarafa doğru. Bravo, bravo. Bu tarafa gel. Sağa gel. Sağ, sağ, sağ. Sağ yap. Oradan mı geçmek istiyorsun? Oranın içine girmeseydin. Neden girdin oranın içine şaşkın? Nefes nereye gidiyorsun? Nefes nereye gidiyorsun? Ay çarpma. Dikkat et, önüne bak. Önüne bak gel. Önüne bak gel. Nereye gidiyor bu? Gel hadi gel gel. Beni ezme sakın, tamam mı? Önüne bak, önüne. Oraya değil, önüne bakmalısın. Kızım ah kızım yavaş. Acemi şoför önüne bak, çarpacaksın, önüne bak. Önüne bak, çevir sola çevir, sola sola sola. Önüne bakar mısın şoför? Nefes. Şoförler önüne bakar, çok konuşmaz. Dikkati dağılır. Kaza yapar. Sola çevir. Sağ, sağ şimdi sağ. Heh, sağa çevir. Oralara dokunma. Sağa çevir. Sağ, sağ, sağ. Heh. Sağa çevir. Hadi git. Önüne bak. Sağ, sağ. Sağa çevirmelisin. Beni duyuyor musun? Sağa çevir. Gel. Sağ yap. Evet, evet. Sen çözdün bu işi ha, Nefes. Sol yap şimdi. Sol, sol, sol. Sol. Heh. Direksiyonu düz tut. Sağ yapmalısın. Çok sol yaptın. Sağ yap. Gel. Sol yap, sol yap. Sola çevir gel. Şoför hanım. O taraftan mı dönmek istiyorsun? Oradan mı dönmek istiyorsun? Tamam gel.
Anne gidiyorum. Anne bekleme.
Hayır, süren var hala, sürebilirsin. Dikkatli ol, önüne bak, önüne bak. Şu anda dört dakikan var. Evet hadi önüne bak, önüne bak, önüne bak, önüne bak. Sol, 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 sol. İyi hadi bakalım sür. Hadi bakalım. Mavi arabanla iyi tur attın Nefes. Çok keyifli değil mi? Nefes, arkadaşların da böyle binsin mi arabalara? Dikkat et, ezeceksin. Hey! Ya insanları ezeceksin. Kaza yapacaksın şaşkın. Şaşkın şoför. Sağ, sağ. Sağ yapmalısın. Heh, çevir. Sağ yap, sağ yap. Çevir, çevir, çevir. Bravo. Aferin. Şimdi sol. Ya sen var ya çözdün bu işi. Harikasın. Dikkatli ol.
Sağ yap. Sağa çevir. Bravo. Devam et. Çok de çevirme ama biraz çevirmen gerekiyor. Sağ ve solları çok keskin yapma. Olur mu? Şoför hanım, direksiyon dersi aldınız ya. Nefes, bir bay bay yap bakayım tek elinle. Bay bay arkadaşlar, yeni videolarda görüşürüz.